Nusretüddin Ahmet'tir. Bunlar işte Şems-i Tebrizi bu şekilde öldürdüler. Tabi Şems-i Tebrizi'nin ölümünden sonra Şems-i Tebrizi Moğolların adamıydı.
Evet.
Ben sık sık söylüyorum, Moğolların ajanı olarak Anadolu, Konya'ya geldi. Daha önce de Kayseri'deydi. Sonra Konya'ya geldi. Konya'ya geldikten sonra da işte Mevlana ile irtibat kurdu. Hatta Şems-i Tebrizi Mevlana ile Moğol yöneticiler arasındaki diyaloğu kuran da Şems-i Tebrizi'dir.
Evet. Ben de hocam o şekilde devam edelim son bölümde diyordum. Ahiler, Türkmenler yani Anadolu Moğol istilasında çok büyük zarar gördü.
Evet. Tabii, tabii, evet.
500 civarında ilim adamı öldürüldü, kitaplar yakıldı.
İlim adamını öldürdü. Tabii, evet.
Ama Mevlana ve çevresi zarar görmedi bundan.
Tabii. Hayır. Hiç zarar görmedi. Çünkü Mevlana ve çevresi onlar Moğolların lehindeydiler. Hatta onlar şunu söylüyorlardı. Moğollara itaat etmenin vacip olduğunu söylüyorlardı.
Evet.
Vacip olduğunu söylüyorlardı. Onlar, Mevlana şunu söylüyor. Kitaplarında da söylüyor bunu. Kitaplarında da var. Mesela Fihi Mafi'inde söyler bunu. Diyor günümüzde Cenab-ı Allah gücü ve kudreti Moğollara vermiştir. Allah gücü ve kudreti kime vermişse ona itaat etmek vaciptir. Dolayısıyla Türkmenlerin Moğollara karşı ayaklanmalarını Mevlana şey edemiyor. Hazmedemiyor.
Hazmedemiyor. Evet.
Mesela bir örnek vereyim. Hulagu Han'ın oğlu Abaka Han Anadolu'ya geldi. 70 bin Türkmen öldürdü kalelerde. Kayseri'nin doğusunda bulunan birçok kalelerde Türkmen askerleri katletti. 70 bin insan katletti. Mevlana bir fikir adamı olarak, bir şair olarak, bir insan olarak buna karşı tepkisi nedir? Yok.
Yok tepkisi. Evet.
Demek bunu onaylıyor.
Evet.
Ama Türkmenleri görüyoruz. Türkmenler bu hareketlere karşı isyan ediyorlar.
Peki hocam, hemen bu konuda başka sorum da olacak ama Mevlana için Türk diyenler de var, başka diyenler de var.
Buyurun. Ha, hayır. Evet, Mevlana katiyen Türk değil ve Türkleri de sevmez.
Sevmez.
Türklüğü de sevmez. Türklerden nefret eder. Kendisi de Türkçe bilmiyor. Oğlu Sultan Veled de Türkçe bilmediğini defalarca itiraf ediyorlar. Hatta Mevlana bir sözünde diyor ki Türkçe aba su dediklerinden başka Türkçe hiçbir şey bilmiyor.
Bilmiyorlar diyor.
Dolayısıyla Türkçe hiçbir şey bilmeyen adam Türk olmaz.
Olmaz. İranlı mıdır hocam? Fars mıdır?
İran'da tabii Belhlidir.
Evet. Dertlidir.
Belh, İran kültürünün önemli merkezlerinden birisidir. Horasan'da Mevlana da o kültür merkezinden gelmedir. Babası da oralıdır. Babası irfan sahibi bir adamdır. Ariftir.
Dolayısıyla Mevlana oranın belki çocukluğunda oranın kültürüyle kültürlenerek gelmiş bir adamdır.
Evet.
Dolayısıyla Türk olması mümkün değil.
Evet. O zaman şimdi yine yeniden ortaya bir şey çıkıyor. Moğol istilası o Türkiye Selçukluları döneminde Anadolu'da epeyce sürdü.
Evet, evet, evet.
Büyük katliamlar yapıldı. Hem can alındı hem bilim katledildi.
Tabii, evet.
Ama bu dönemde bunlarla mücadele eden Ahi Evran, Ahilik çok zarar gördü.
Evet. Onlar, evet.
Ama dar bir kesim, bir cemaat, Mevlevilik hiçbir zarar görmedi.
Evet. Evet. Tabii, tabii, tabii. Dolayısıyla Mevlana'nın eserleri yanında Mevlevi çevrelerin, başka Mevlevi çevreler var. Oğlu Sultan Veled var. Onlar da eserler yazmışlar. Ahmet Eflaki var, Sipehsalar var. Hatta Şems'in makalatı var. Bu eserleri okuduğumuz zaman bunların eserlerinde de Moğollara çok şey derler. İtibar, övgüler yazarlar.
Övgüler var diyorsunuz.
Hatta ve hatta Moğollara bazılarını ihbar ediyorlar. Diyorlar bu adam size muhaliftir. Onu öldürttürüyorlar.
Evet.
Bununla da ilgili onlarca anekdot verebilirim. Ama Zülfiyar'a dokunacağım için söyleyemiyorum.
Evet. Peki hocam son olarak da şunu söyleyelim. Alaaddin Çelebi, Mevlana'nın oğlu Alaaddin Çelebi Ahi Evran'ın yanında babasına karşı Ahi Evran'la birlikte o da ölüyor.
Evet. Yanında yer aldı. Evet. Tabii. Kırşehir'de.
Öldükten Kırşehir'de öldürülüyor.
Kırşehir'de öldürüldü. Evet. Evet.
O
Cenazesini o Kırşehir'de o katliam olayını sürdüren Nureddin Caca var.
evet.
Bu Nureddin Caca Mevlana'nın talebesidir, mürididir. İşte Alaaddin Çelebi'nin cenazesini Kırşehir'den Konya'ya getirdi. Alaaddin Çelebi'nin cenazesi Konya'ya gelince Mevlana oğlunun cenaze namazını kılmayı reddetti. Oğlunun cenaze namazını kılmadı. Gerekçe olarak da meşru olan Moğol devletine karşı isyan ettiği için baği olarak addediyor oğlunu.
Ve
Biliyorsunuz bağilerin cenaze namazı kılınmaz.
evet.
Benden önce Mevlana üzerinde çalışma yapanlar, başta Abdülbaki Gölpınarlı olmak üzere hepsi şunu söylüyorlardı. Diyorlardı Mevlana oğlunun cenaze namazını kılmadı. Çünkü oğlu Şems'in öldürülmesi olayında parmağı vardı. Halbuki eğer Şems'in öldürülmesi olayında parmağı varsa katil olur.
Evet.
İslam hukukunda katilin cenaze namazı kılınır.
Kılınır. Evet.
Ha, bir başka şey var. Bir başka olay var.
Evet.
İşte o olay da Moğollara karşı isyan sırasında öldürüldüğü için Mevlana oğlunu baği addediyor ve oğlunun cenaze namazını kılmıyor.
Kılmıyor. Evet.
Hatta Ahi Evren'de az önce de